Burhan abi benim. Abi çok bekledim. Eve dönmem gerekiyor. Ben gideyim eve. Bir duş falan almam gerekiyor. Ondan sonra çıkarım abi. Tamam abi, sağ ol. Tamam abi. Tamam abi, görüşürüz.
Ne yapıyorsun hayatım? İyiyim ben de. Eve geldim işten de. Toplantı gece olacakmış. Onun için erken geldim. Aynen ya, duş falan alacağım ama önce 1-2 saat uyumak istiyorum ya. Yok bir şey olmadı, susmadım. Sadece başım döndü. Kahve içiyorum. Bilmiyorum, tansiyonum düştü herhalde. Biraz başım dönüyor sadece. Öyle 1-2 saat uyurum. Sonra duş alıp çıkarım. Toplantı 1-2 saat sürecek çünkü. Diğer telefonun şarjı bitti ya. Şarja taktım onu. Şirket telefonundan arıyorum seni. Sen ne yapıyorsun? Tamam hayatım, ben kahvemi içip yatayım da. Sallanıyorum ya. Başım çok dönüyor. Tamam. Görüşürüz. Seni seviyorum aşkım. Ne oluyor ya? Başım niye dönüyor? Çok sıkıcı bir iş. Çok yorucu bir iş. Neyse ben biraz uyuyayım ya. Başım çok dönüyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Başım dönüyor. Of. Ay deprem.
Aa, deprem oldu. Telefon vardı. Telefon. Hayır. Hiçbir şey kımıldamıyor. Telefon. Evet. Burada. İşte. Buldum. Alo. Deprem oldu. Deprem oldu. Evet. Bina.
112 acil buyurun. Deprem mi oldu?
Hanımefendi deprem oldu burada.
Sakin olun beyefendi. Hemen ilgili bölüme aktarıyorum.
Evet.
Bekleyiniz.
Bağlayın çabuk. Çabuk. Alo. Beyefendi. Allah kahretsin. Alo. Beyefendi deprem oldu. Şu anda üzerime duvar yıkıldı, duvar. Kımıldayamıyorum. Yonca apartmanı. Evet. 10. blok beyefendi. 7. kattaydım. Bir üst kat daha var. Yardım edin. <laughs> Ölüyorum burada. <laughs> Tamam beyefendi, şarjım çok az. Şarjım biter. Ben kapatıyorum. Tekrar ararım bunu. Evet, 112'yi arayacağım. Tamam. Sakinim beyefendi ama kımıldayamıyorum. Çok zor nefes alıyorum. Tamam. Tamam. Ah evet, ışık.
Ah, gözüm. Ah. <laughs> Işık buldum. <laughs> Powerbank'in işe yarayacağını hiç düşünmemiştim. <laughs> Evet. Evet. Dur artık. Evet. Oh, ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi? Bacağım, bacağım. Abi. Ne yapıyorsun abi? Deprem oldu abi. Enkazdayım. Ölebilirim abi. <laughs> Buradan kurtulma yok. Kurtuluşum yok görünüyor abi. Her yer kapalı. Nefes alamıyorum. Evet abi. Bacağım. Abi ben kapatıyorum. Sakin ol abi. Şarj çok az. Şarj bitiyor telefonun. Tamam abi. Yok. Kurtarma ekipleri gelmiş zaten. Çalışıyorlar. <laughs> Çok susadım. Tamam abi, kapatıyorum. Tamam. Sanırım hayat buraya kadarmış. Daha önce deprem videoları izlemiştim. 20 saat dayanamam. Halbuki daha 15 dakika olmadı, belki de deprem oldu. Ve aşağıdan yukarıya kadar kurtulma imkanım yok. Çok kötü sıkıştım burada.
Sanırım öleceğim. Her şey buraya kadar. Ha, su. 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 Uykum geliyor. Efendim. Evet benim. Evet yukarıdayım. Benim oturduğum karşı yer boştu. Sanırım aşağısı boştu. Bir tek ben varım şu anda yukarıda. Yukarıdakilerini bilmiyorum. Ya nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Evet. İş gücüm kalmıyor. Çok susadım. Hiçbir hava deliği yok. Her yer kapalı. Sadece toprak kokusu geliyor. Tamam, sizi bekleyeceğim. Ne kadar sürer? Peki. Tamam. Alo. Yukarıdayım, evet. Şu anda durum nasıl peki? Yıkıldım iyice. Ah, evet. Bayağı inmiş aşağıya. Acele ederseniz kurtulabilirim. Burada kımıldayamıyorum. Ayağım sıkıştı. Evet. Ne olur acele edin. Öleceğim burada. <laughs> Ölmek istemiyorum. <laughs> Lütfen acele edin. Evet. Sakın beni tanıyanların hiç kimseyi aramayın. Evet. Kız arkadaşım var. Çok kötü olur. Evet. Doğru. Hayır, su içsem birazcık mücadele edebileceğim. Tamam. Şarjım bitebilir. Tamam.
Alo. Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı? <laughs> Saatlerce buradayım. Artık gücüm kalmadı. Yarım saat mi? Yarım saat dayanamam. Yarım saat dayanamam. Artık konuşacak gücüm kalmadı. Tamam. Bekleyeceğim. Ah. Ah.